Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugünkü hikayemizin ismi Seni Seviyorum Babacığım. Küçük ayı Bonbon okula gittiğinde öğretmeni babaları için bir yazı yazmalarını söyledi. Bonbon eve dönüp ödevini yapmaya başladı. Babacığım, seni seviyorum. Çünkü beni uçuruyorsun. Tıpkı bir kuş gibi bulutlara doğru havalandırıyorsun. Nereye gidersen git peşinden gelirim ben. Maceralar yaşarız seninle birlikteyken. Babacığım, seni seviyorum. Oyun oynayalım mı diye sorunca kabul edersin. Benimle çayırlarda neşeyle yuvarlanırsın. Babacığım, seni seviyorum. Çünkü patimi incitip ağlayınca patimden tutuyor, gözyaşlarımı siliyorsun. Babacığım, seni seviyorum. Seninle nehrin serin sularında eğlenmeye gideriz. Balıkları kapmak için sabırla bekleriz. Çok mutlu olurum sen ağaca tırmanınca, lezzetli çam balını benim için toplayınca. Sen yüzerken ben de sana eşlik ederim. Senin sırtındayken güvendeyim, bilirim. Seninle su birikintilerine atlamak ne hoş. Açarsın kollarını, dersin babana koş. Akşam güneş batarken beni kollarına alırsın. Uzun günün sonunda yuvamıza taşırsın. Babacığım, biliyorum, çok seviyorsun beni. Benim için özelsin. Ben de seviyorum seni. Evet, sizler de şimdi babalarınıza kocaman sarılarak onları ne kadar sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.